Naz, İlayda kalkın.
Ee, efendim abi.
Efe, ne oldu?
Size saldıran kişi bu muydu?
Evet buydu.
Evet buydu.
Neden saldırdın kardeşime ve kız arkadaşıma söyle.
Pislik cani.
Ben saldırmak istemedim. Paramı verdiler, saldır dediler, saldırdım.
Sen tetikçi misin oğlum?
Tetikçiyim. Yapacak bir şey yok. Ben de paramı böyle kazanıyorum.
Bak ya, kim senin paranı verdi söyle.
Söyleyemem.
Bak, beni sinirlendirme. Sana kötü şeyler yapmak istemiyorum. Söyle dedim.
Tamam, tamam bir dakika sakin ol. Söyleyeceğim.
Kimmiş bu?
Bu kişinin ismi Mira. İlayda ve Naz'ı
Ne?
Mira mı?
öldürmem için İlayda ve Naz'ı öldürmem için bana bin milyon T L verdi.
Ne?
Nasıl gidiyoruz?
bir milyon T L mi?
Gidelim.
Ya nereye gidiyorsunuz ya? Geçin evinize! Beni çıldırtmayın.
Ölüm hakkı. Ölüm hakkı geldi artık bir hanım. Bizi öldürmeye çalıştı.
Geç şuraya İlayda. Bir şey yapılacaksa bunu da yapacak kişi benim. Allah Allah ya. Oğlum.
Sen Mira.
Bana bak. Seni var ya çok fena yaparım ha. Seni şimdi devlete teslim ediyorum. Polislerimiz senin hakkından gelir.
Abi yapma abi, lütfen abi. Vallahi bir daha yapmayacağım abi.
Yapacak bir şey yok. Seni polislere teslim edeceğim. Kes sesini. Sen benim kardeşlerimi, kardeşim ve kız arkadaşımı öldürüyordun.
Abi, abi.
Konuşma. Bana bakın. Ben buradan çıkacağım. Gelene kadar bu evden çıkmak yok. Duydunuz mu?
Of ya. Hep diyorsun.
Duyduk.
İyi tamam hadi kabul.
Hadi. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ben ne yapacağım ya?
Ben de.
Sevdiğim kız. Yani aslında artık eskisi kadar sevmiyorum ama yani sevgilim olacak kız. Kız kardeşimin ve arkadaşımın canına kastetti. Bira kusura bakma ama seni tutuklayacağım. Bundan sonra sen benim için bir hiçsin. Yani hiç umurumda değilsin. Artık yani şu bomboşluk kadar bir değerin yok. Mira aç kapıyı Mira. Çabuk aç kapıyı.
Ya ne oldu Efe ya? Ne oldu gecenin bu saatinde? Açtım, ne oldu?
Polis memurları. Zaten adam itirafını yaptığına göre kız da burada tutuklayabilirsiniz.
Ne Efe, ne tutuklaması, neyden bahsediyorsun sen ya? Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Yalan söyleme. Her şeyi öğrendim. Kız kardeşimin ve arkadaşımın canına kastettim Mira. Sen nasıl bir insan oldun? Artık seni tanıyamıyorum bile. Zaten bunu yaptıktan sonra bizim ilişkimiz de, senin benim hayatımdaki yerini de ve kendi özgürlüğünü de bitirdin. Bundan sonra hapislerde ne yapacağına kendin karar verirsin.
Hayır Efe lütfen. Lütfen Efe, çok pişmanım Efe, lütfen yapma.
Artık kendine iyi bak Mira.
Dur Mira kaçma, sıkarız.
De ya. Ben galiba Efe'den hoşlanıyorum.
Buyurun. Vallahi abimin ilişkileri hakkında yorum yapmıyorum da siz çok yakışıyorsunuz zaten. Zaten eski yengemi de pek sevmezdim. Sen daha iyi bir yenge olabilirsin bana.
Onu diğer kızlardan çok kıskanıyorum. Bir dakika ayrı kalsam bile hemen özlüyorum.
İşte bunun adı aşk nas. Görmeyince özlemek ve kıskanmak. Umarım Efe abi sana karşı...
Ama ya o beni sevmezse?
İşte tam olarak bunu söylüyordum. Umarım Efe abi sana karşı böyle şeyler hissediyordur. Eğer hissetmiyorsa çok zor.
Evet, çok kötü. Aşk acısı.
Ne aşk ya, abartma ya. Allah her gün birlikteyiz Naz. Sen, sen de iyice abartı oldun ha. Abart. Efe abi nerede kaldı ya?
Ne abartması ya?
Bir şey Efe abi nerede kaldı? Efe abi. Acaba bir şey yaptın bire buna?
Hii, olabilir. O sinsiden her şey beklenir.
Hey, arkadaşlar duydunuz mu? Naz benden hoşlanıyormuş. Ya of, ben daha yeni ilişkimi bitirdim. Ne yapacağım bilmiyorum. Ama aslında Naz'ın dedikleri doğru. Ben de onu herkesten kıskanıyorum. Yani sanki başkasıyla bir erkekle görsem çıldıracak gibi oluyorum. Acaba bu gerçekten bir sevgi mi yoksa arkadaşım olduğu için mi kıskanıyorum? Bilmiyorum. Efe Berke ailesi, sizce Naz beni seviyor, ben de onu seviyor muyum yani? Yorumlara yazın bakalım. Sevgili olmamızı istiyor musunuz? Vallahi hiç bilmiyorum. Neyse, hiçbir şey olmamış gibi içeri gireyim. Selamünaleyküm.
Efe hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya abi benim işim var, ben hemen
Aleykümselam.
İlayda dur ya, nereye gidiyorsun?
geliyorum, bekleyin.
Gel buraya.
Eve gideceğim, çok acıktım, bir şeyler ısıtacağım.
Gel gel buraya ya.
Acıktım ya.
Ya zaten biz şimdi evimize gideceğiz. Mira tutuklandı ve Mira ile olan ilişkime de son verdim. Mira artık hapislerde.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz Efe.
Mira artık hapislerde çürüyecek yani. Hem beni hem özgürlüğünü
Hak et.
Mira'dan ayrıldın mı?
kaybetti. Evet, ayrıldım.
Yeah.
Neyse.
<laughs>
Hadi hadi iyi geceler Naz, kendine iyi bak. İlayda
İyi
Hayır görüşürüz abi.
hadi eve gidiyoruz.
geceler.
İlayda nereye gittin oğlum?
Ev. Arkana bak.
İlayda gitti.
Nasıl arkana bak. Ha oğlum ne kadar hızlı çıktın. Hadi görüşürüz, tatlı rüyalar.
Görüşürüz sana da.
İlayda gel buraya çabuk. Çabuk gel buraya, şöyle beş kulak. Neredesin? İlayda neredesin ya? Allah Allah, bir şey konuşacağım oğlum, gelsene.
<laughs> Ya niye yakalayamadık?
Komik değil yaptın. Bak hiç komik değil yaptın şu an. Nazlı sizin konuşmalarınızı dinledim.
Ha, hadi gel. Yani yoksa senin paranı çaldığımı duydun mu?
Ne?
<clears throat> Evet dinliyorum.
Ne? Sen paramı mı çaldın?
Hayır saçmalama, öyle şakasını söyledim dostum.
Ha.
Abartıyorsun. Heh.
Naz benden hoşlanıyormuş.
Evet dedim ama ben bir şey söylemedim. Efe abi işte senden hoşlanıyor falan söyleyemedim de zaten de bilmiyorum hoşlanıp hoşlanmadığını.
Evet, ben de bilmiyorum işte. Yani ben de Naz gibi onu herkesten kıskanıyorum. Onu her gün beraber olmak istiyorum ama bunun isminin aşk olup yani sevgi olup olmadığını bilmiyorum. Bana biraz tavsiye ver. Sen kızlardan anlarsın.
E tavsiye istediğin adama baksana bir. Tavsiye kıza bak pardon. Bir bak bir. Heh, bir bak bir. Sağdan bak böyle bir. Bir şöyle bak bir.
Bakayım.
Şöyle bak.
Evet.
Sence tavsiye alabilecek bir insan mıyım?
Kız kardeşim olduğun için tavsiye almak, alacak başka kimsem yok. O yüzden almak zorundayım.
Bence yakışıyorsunuz.
Yakışıyor muyuz ha? Aa, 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 beni utandırma lan. Yorumlarda da yorumlarda da herkes bizi yakıştırıyor.
Vallahi de.
Öyle duymuştum.
Allah'mış. Yakışana yakışır. Umarım sevgili olur.
Oğlum kalk.
<laughs> Pardon pardon özür dilerim. Umarım sevgili olursunuz.
O zaman ben sence Naz'la bir yemeğe çıkayım. Ona bir çıkma teklif edeyim mi sence?
Çık çık. Efe nasıl seviyor? Efe nasıl seviyor?
Oğlum sus, utandırma beni ya. Neyse uyuyalım. Sabah olsun. Naz'a mesaj yazayım şimdi hatta gece. Heh dur. Hatta dur Naz'ı arayayım arayayım.
Ben burada uyuyorum.
Naz'ı arayayım. Dur çalıyor. Alo.
Alo Efe, beni mi gördün rüyanda?
Naz. Yok rüyamda seni görmedim de e, yarın istersen bir yemek yiyelim mi? Ne diyorsun? İkimiz.
Olur. Baş başa mı?
Baş başa.
Olur, yiyelim.
Bak cama çık, seni görüyorum ben camdan, görüyor musun? Bak.
Başka bak be.
Aa evet, ben de seni görüyorum.
Ha, iyi tamam, hadi iyi geceler. Yarın o zaman ee, yemek yerim.
İyi geceler. Tamam, görüşürüz.
Allah! İlayda kabul etti, kabul etti, kabul etti, kabul etti, kabul etti.
Ya rahat bırak uyuyalım yeter artık, bıktım senin şu işlerinden ya. on tane sevgili değiştirdim, bir tanesini değiştirdim. Uyumak işte.
Puh, Allah seni kahretmesin. Hain kardeş. Ben gidiyorum uyumaya. Allah. Hmm. Hmm.
Ay sabah olmuş ya. Geç kalacağım bugün Efe'yle yemek yiyeceğiz. Of ne giyeceğimi de düşünmedim ya. Of hangisini giysem ki? Hangi glosumu sürsem acaba? Saçımı dalga mı yapsam düz mü? Hangisini seviyor acaba ya? Of çok zor.
Aa, sabah olmuş arkadaşlar ya. Ne az da bugün buluşacaktık. Dur cebime azıcık biraz şuradan para alayım. Sonra da çıkayım, onu bekleyeyim ya. Ay ay. Hemen şöyle şuradan paramızı alalım arkadaşlar. Heh, aldık, tamamdır. Arkadaşlar hangi arabayla gitsem ki? Abişimin arabasıyla mı alsam onu yoksa kendi arabamla mı? En iyisi kendi arabamla almak. Kendi arabamla almak iyidir. Arkadaşlar Naz için güzel bir yerde güzel bir şey hazırladım. Hemen gidelim şöyle. Naz! Düt düt! Düt düt!
Bir dakika geliyorum.
Tamam bekliyorum. Ben de arabayı şöyle çevireyim arkadaşlar. Naz için gerçekten çok güzel bir yerde yemek hazırladım arkadaşlar. Nerede olduğunu sizle beraber benimle göreceksiniz yani. Bekleyelim Naz'ı. Of ya, bu kızları beklemek de çok sıkıcı.
Geldim geldim geldim.
Hoş geldin. Çok güzel olmuşsun.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Sen de kalktığın gibi gelmişsin.
Evet biraz öyle oldu yani. Ne yapacaktım ki? Ne, ne yapayım yani? Neyse seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Ne bileyim. Öyle mi? Nereye gidiyoruz?
Ha, gidince görürsün yani. Buraya herkes gidemez. Ben sadece senin için özel bir yer yaptırdım. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamamdır. Hazır olmuş. Şimdi gidiyoruz. Gerçekten bence çok beğeneceksin. Yani ben beğeneceğini düşünüyorum. Aa, akşam oldu. Tam güzel, tamam. Tam bu saatte zaten istemiştim. Süper oldu. Şöyle gidelim vallahi şuraya şöyle arabamızı koyalım. Heh. Dur hemen sen inme arabadan. Bekle kapını açayım. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Gel inebilirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bak en sevdiğin yemeği hazırlattım. Tavuk.
Aa, çok güzel. Teşekkür ederim.
Yani suyun dibinde ışıklar mışıklar işte böyle bir yer yaptım sana.
Çok romantik.
Evet ben biraz romantik bir erkeğimdir de yani.
Evet, çok tatlısın.
Sen de çok tatlısın. Naz yani ben biraz düşündüm de seninle konuşmak için. Yani ben seni çok kıskanıyorum herkesten. Zaten Miray'la da sen geldiğinden beri adam akıllı bir ilişkimiz olmadı yani konuşmuyordum çok fazla.
İlayda da ayrıldığımıza göre yani ben sanırım seni seviyorum ve benimle çıkmanı istiyorum. Benim sevgilim olur musun?
Ben de seni seviyorum Efe. Tabii ki olurum.
İşte bu be! İşte bu be! O zaman yemeğimizi yiyebiliriz. Arkadaşlar.
Hadi yiyelim.
Arkadaşlar bakın nasıl da yaptım. Hop diye. Abi.
Oh, nım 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 nım.
Yani senin için çok iyi bir e, tavukçu getirmiştim. Tavuklar taze taze mis gibi.
Çok lezzetliydi.
Evet. Yani öyle işte. Yemeğimizi böyle hazırladım. Normal bir sıradan restorandan yemektense burada yemeğini tercih ettim. Burası daha güzel olur diye düşündüm.
Çok güzel ormanda temiz hava, gölbaşı.
Evet evet.
Çok güzel yapmışsın.
Tabii yani biraz romantik bir erkeğimdir. Ama bunlar her zaman bekleme yani.
Tamam tamam beklemem.
İyi o zaman. Yani yemeğimizi yediğimize göre evlerimize gidelim istiyorsan.
Olur gidelim.
Tamam hemen şöyle ben senin kapını açayım tekrardan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, hemen yatacak mısın? Uykun fazla var mı?
Çok uykum yok. Şeyler yapabiliriz.
Ha. Yani benim pek yapacak bir şeyim yani benim biraz evde işlerim var aslında. İlayda ile beraber video falan çekeceğiz ama yarın yani yine çıkarız zaten, her gün beraberiz.
Tamam fark etmez bana.
Tamamdır o zaman ben şöyle buraya arabayı park edeyim, sonra yürüyelim senin evine doğru. Şöyle bir dakika. Ha. Hop hop hop. Ee, tamamdır. Hep de kapıyı açmamı beklemeyeceksin herhalde Nazcığım. Değil mi?
<laughs> Bekleyeceğim.
Olmaz öyle. Her zaman olmaz yani.
Niyeymiş?
Yani her zaman kapıyı açmakla mı uğraşacağım?
Evet.
Olmaz olmaz. Neyse. Hadi tatlı rüyalar, kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Gel öpeyim. Mua!
Hadi bay bay.
Bye bye.
Allah beni öptü. Arkadaşlar beni öptü. Neyse Berke ailesi bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkamayız lütfen. Ortadan kaybetmeyin. Sağ sola çıkamayız tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Alem hepinize görüşmek üzere ve bay bay.